Daha ilk toplantıya geç kalmak üzereyim ya.
Çok geciktik ya. Görüşürüz değil mi?
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Ben sonra sana...
Günaydın. Geçmiş olsun. Nasıl şimdi Gülsün Hanım?
İyi.
Çok sevindim.
Ne oluyor?
Ne çabuk yayılmış.
Bilmiyorum, nereden duymuş ki?
Bilmiyorum. Neyse ben geçiyorum.
Tamam.
Bugün işim çok. Eniştemin, dedemin işleri.
Biz de kreasyonu teslim edeceğiz bugün. Hadi görüşürüz Mehmet.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın, görüşürüz.
Mehmet, e, eniştemin mermerciler toplantısına ben gireceğim, bilgin olsun.
Yalnız biz dedemle konuştuk. Ee, eniştemin yerine ben gireceğim toplantıya.
Hı.
Kay. Kay. Hop.
Ben geldim. Oo, bebeğim benim.
Geçmiş olsun Pınar ya.
Sağ ol. Gel bakalım. <laughs> Hoppa.
Anne ben Onur'da kalacakmışım değil mi? Anne ne olur. Onur artık adamlarla konuşmuyor. Ne olur anne.
Peki, peki seni cadı. Peki, peki.
<laughs> Yaşasın yaşasın.
Sağ ol Pınar. Merak etme, her şey yoluna girecek.
Umarım.
Hadi. Hop. Eve gidelim mi? Annen çok yorgun. Bu gece sende kalsana, kimse yokluğunu fark etmez.
Aa, olabilir, bakarız. Nasıl, eğlendin mi parkta bakalım? Ha?
Pınar'ın da elini tutalım. Hı?
Hop. Hop.
Alo, aşkım geldin mi?
Geldim, buradayım. Hadi uyan kalk buluşalım. Yoksa özlemedin mi?
<laughs> Özledim, özlemez olur muyum hiç? Aa, geç kaldım.
Okula mı gidiyorsun?
Hayır aşkım, okula değil hastaneye.
Hayırdır, ne oldu?
Ya halam rahatsız da.
İstersen ben de geleyim.
Aa, olur, Zeytinburnu Hastanesi.
Tamam canım.
Hadi canım, bay bay.
Hafsalam almıyor. Canına kıymak kolay mı? İhmal ettik bu kızı.
Ben Gülsün'ün böyle bir şeyi nasıl yaptığına hala inanamıyorum.
Onu sarsacak çok kötü bir şey oldu muhakkak.
Tarık'la ilgisi olmasın sakın.
Dur hele. Bilip bilmeden kimseyi asmayalım. Sen de üstüne gitme çocuğun. Perişan zaten. Gülsün bir kendine gelsin.
Gülsün'ü bilmez misin baba, sır küpüdür.
Bir eve gelsin, toparlansın, öğreniriz nedeni.
Baba, geçmiş olsun diye arıyorlar. Herkes öğrenmiş.
Nasıl yani? Nereden duymuşlar?
Gazetelerden haber yapmışlar.
Hangi gazeteyse bulsunlar hemen bana.
Efendim Bahar. Öğrendik kızım, öğrendik.
Söyle Bahar'a ilgilensin bu işle.
Bu halde olmana sebep olduğum için kahroluyorum. Kaybetmekle yüz yüze kalınca daha iyi anladım. Sen benim bu hayatta sahip olduğum en güzel varlıksın. Beni affedip son bir şans verecek misin Gülsün? Sen beni affetsen bile ben kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.